Kadın voleybolu konusunda da hocam birazcık küçücük parantez açıyorum. Ardından devam edeceğim yine ekonomiyle. Orada mesela 1980'lerde attığımız tohumların filizleri ağaca döndü.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii doğru.
Yani ben de mesela o nesilden biriyim.
Doğru.
İşte bütün kız çocukları bir şekilde voleybola yönlendirilirdi.
Çok doğru. Doğru. Bu çok doğru. Evet.
Bunun sonucunu alıyoruz. Mesela şeyde Kadıköy'de hocam sabahleyin çıktığınızda şey görürsünüz, böyle çoluklu çocuklu voleybol oynayan insanlar.
Voleybola gidiyorlar. Evet. Doğru.
Sabahleyin erkenden gidip böyle işte kendilerini şeye listeye yazdıran, şu şu saatte bizim maçımız var diye. Bir sürü insan görürsünüz mesela. Başka yerlerde de vardır eminim ki yani. Mesela şeyden bahsediyorum, mahalle voleybolundan bahsediyorum.
Yani işte tabii, mahallede voleybol çok oynanmazdı yani. Sizin zamanınızda oynanıyor muydu bilmiyorum.
Çok oynanıyordu hocam tabii.
Oynanıyor muydu?
Yani voleybol oynamayan kız çocuğuna iyi gözle bakılmazdı Kadıköy taraflarında.
O kadar yani. Ha.
Evet, bizim için kıymetli.
Kadıköy böyle demek. Ya mesela benim çocukluğumda filan voleybol diye biz futbol oynardık. Herkes futbol oynardı yani. Basket çok az oynayan vardı. Esas ağırlık futboldaydı. Voleybol hemen hemen hiç oynanmazdı yani. O voleybol böyle hani ağsız böyle birbirine top atarak oynanırdı.
Evet.
O da voleybol sayılmaz. Ama sonradan bu olay gelişti yani. Kız çocuklar gerçekten burada çok emek var. Federasyonun emeği var, kulüplerin emeği var, Eczacıbaşı'nın, Vakıf'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, bütün kulüplerin çok emeği var ve küçücük belediyeler de takımlar kuruyorlar.
Çok. Evet.
Çok beğeniyorum. Kız takımları kuruyor. Özellikle kızların tabii bu işlerde çok teşvik edilmesi lazım. Bu spora girmeleri başarılı da oluyorlar.
Evet. Futbol tarafına geliyorum hocam. Bakın mesela Bundesliga'ya bakın. Onlar da yine aynı şekilde. Mesela hocam 90'larda, 80'ler sonu 90'lar başı gibi düşün. Onlar da çok güzel tohumlarını attılar ve biz 2000'lerde de 2010'larda da Bundesliga'nın çıkışını gördük.
Evet.
Hala da Alman futbol dediğimizde başka bir yerde Almanlıktan aldım tadı, hiçbir şeyden almadım diye geziyoruz. Bizde de mesela altyapıdan çocuklar Anadolu'dan toplanırdı hatırlarsanız. Yani kulüpler giderdi, Anadolu'da oynayan çocuk, eti senin kemiği benim.
Evet.
Hala daha şeyde görebilirsiniz mesela işte Fenerbahçe'nin altyapısı. Bu tam nereye tekabül ediyor? Dumlupınar mı olması lazım? Neyse hocam işte yine Kadıköy'ün bölgesinde bir yerde böyle yoldan geçerken görürsünüz bütün o velilerin heyecanı, küçük küçük çocuklar.
O okullar vardı değil mi? Bizim orada da var.
Evet hocam seçmelere giriyor.
Evet. Fener'in, Galatasaray'ın hepsinin.
Dere ağzı, yok hayır dere ağzında değil, yönetmenim sesleniyor. Dere ağzında değil, dere ağzında artık çocuklar orada yelken falan yapıyorlar.
Evet, zaten orada evet, orası biraz farklı.
Evet. Orası çok farklılaştı. Leman Deniz hatırlatıyor da. Neyse hocam mesela bu artık var mı yok mu? Yani veliler kendileri getiriyorlar. Halbuki giderlerdi menajerler altyapıdan Anadolu'dan çocuk toplarlardı.
Var var. Var var. Var. Gene de var da işte o çocuklar çok çok çıkamıyorlar. Yani Avrupa'daki kadar çıkamıyorlar.
Niye yapamıyoruz hocam biz?
Çünkü bizim taraftar böyle şey bekliyor. İlginç bir durum var. Şöhretli insanlar bekliyor.
Değil mi?
Evet, yani şöhretli oyuncular bekliyor alınması. Özellikle büyük kulüplerde. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Burada böyle şöhretli bir oyuncular gelecek filan. Tabii onlara çok para veriliyor. Ötekiler düşük kalıyor filan. O çocuklar çok devam edemiyorlar. Öyle yani var içlerinde tabii çıkan çok, çok iyi Gençler de çıkıyor, işte bir Arda çıkıyor, ne bileyim Kerem Aktürkoğlu çıkıyor falan.
Arda Güler, evet. Gururumuz.
Yani çok iyi, daha saymayı unuttuğumuz bir sürü insan var, çıkıyor.
Bir sürü isim var.
Ama mesela hani acaba Türkler futbola kabiliyetsiz mi diye düşünürsen çok da doğru değil. Çünkü Almanya'da bir sürü çıkıyor. Yani demek ki ortam, çalışma disiplini, değil mi?
Evet hocam.
Ona verilen değer falan bunlar etkiliyor ki bizim milli takımın neredeyse tamamı işte Almanca, Hollandaca neyse aşağı yukarı yurt dışından geliyor.
Evet. Evet. Mesut'un biliyorsunuz hocam hayat hikayesi çok enteresandır.
Evet tabii tabii tabii.
Çocuk ne kadar uğraşmış, ne kadar uğraşmış.
O da öyle. Evet.
Menajeri, hocası ne kadar bak yani kabul et bu gerçekle yüzleş, Alman'dan daha çok Alman olmak zorundasın diye. Hocam Alman'dan daha çok Alman olmak zorunda. Mesut da bunu yaptı. Türklüğüne hiçbir lafımız yok. Tam bir Alman disipliniyle, kendi çalışkanlığıyla, bir Türk'ün çalışkanlığıyla birleştirdi ve Mesut Özil'in ne kadar harikalar yarattığını gördük. Şimdi bizim özümüzde bu var zaten. Yani gittik Almanya'yı yeniden kurduk biliyorsunuz. Yani hep söylediğim bir şey vardır. Öyle bir milletiz ki Hunilerin ülkesine gitsek gider en büyük Huni'yi buluruz. Kafamıza takarız. Ya bu insanlar bize burada işte ekmeklerinden verdiler, sularından verdiler, kendi istikaklarından ayırdılar, yatacak yer verdiler. Dur gözlerine batmayayım da ben de bunun karşılığını ödeyeyim. De ben de onlardan biri olayım diye. Hemen gideriz hocam, bir şekilde oraya uyumlanırız. Bu kadar çok göçmen geldi. Niye uyumlanamıyorlar hocam?
Bizim buraya gelenler yani
Evet. Hiç Hunili gibi gezmiyorlar.
şimdi bizim kendimize göre bir kültürümüz var. Onların kendine göre kültürü var. Çok çok da kolay değil öyle. Bizimkiler de ilk gittiğinde o kadar uyum sağladı mı emin değilim yani. Sonra sonra zamanla ikinci kuşak falan onlar büyük ölçüde daha uyum sağladılar. Bir de tabii Almanya, Hollanda falan gibi yerler çok disiplinli ülkeler.
Evet.
Yani mesela Türkler orada son derece disiplinli. Buraya geldikleri zaman disiplini kaybediveriyorlar. Hemen buraya uyuyorlar. Yani otomobil kullanması bile öyle değişiyor.
Uyumlu. Evet.
Dikkat ederseniz.
Yürümesi değişiyor yolda.
Yani o bir sistem. Ya bizim hep uğraştığımız şey, biz kişilerle uğraşıyoruz. O gitsin bu gelsin, acaba işte Atatürk Türkiye'yi kurtardığı için hep böyle acaba birisi gelecek kurtaracak. Böyle bir şey yok artık. Yani Atatürk geldiğinde sistem yoktu. O sistemi kurduğu için kurtardı. Bizim artık bir sistem oluşturmamız lazım. Kim gelirse gelsin. Bak şimdi bugün mesela Amerika'da seçimi Trump kazandı.
<laughs> Evet.
Trump dengeli bir insan değil.
Değil.
Yani daha başka bir şey söylemeyeyim tanımlamak için ama yani ne, işte biliyoruz yani bir sürü açıklaması var. Hiç hani şeyle uygun, düzenle uygun olmayan şeyler. Bunların bir kısmı doğru da olabilir. Bir kısmı yanlış ama önemli ölçüde biliyoruz. Şimdi Amerikan sistemi diye bir sistem var.
Evet.
Trump'ın bu sistemi baştan sona değiştirme şansı yok. O sisteme bir yerde uyacak. Şimdi Amerikan başkanları yetkilidir. Ama bu yetki %20'dir. %80'i zaten sistem yönetir. İşte Trump gibi birisi geldiği zaman o yetki %30'a gidebilir. %100 olmaz. %50 bile olmaz. O sistem onu çevreler yani. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan böyle bir sistem kurabilmek. Dolayısıyla öyle bir sistem kurarsanız kim gelirse gelsin O sistemle yürüyecek demektir olaylar. Bizim ihtiyacımız olan şey bu.
Evet, bizim ihtiyacımız olan şey sistem, bizim ihtiyacımız olan şey. Hocam kaç kere denetim dediniz yayın içerisinde? Saydınız mı?
Epey demişimdir, evet.
Evet. Bizim ihtiyacımız olan denetim. Hocam bunu sadece siz söylemiyorsunuz.
Tabii o denetim de sistemin bir parçası.
Evet.
Yani doğru bir sistem denetim yapar.
Evet.
Yani nereye harcadın, ne yaptın, nasıl gittin, ne ettin, bunları yapacak. Aksi takdirde sistem yürümez zaten.
Evet.
Ya koyduğun kurallar var. O kurallara uyuyor musun, uymuyor musun?
Hı hı.
Biz şimdi bir kural koyuyoruz. X uyduğu zaman, X uymadığı zaman bir şey olmuyor. Y uymadığı zaman adamı yakalıyoruz.
Evet.
Öyle olunca insanlar bu sisteme güvenmiyorlar. Güvenmeyince herkes sistem dışına kaçmaya çalışıyor. Türklerin Almanya'da sisteme uyum gösterip bütün kırmızı ışıklarda durup kurallara uyup da gelip burada tamamen dağılmasının bir nedeni o sistemsizlik. Orada sistem var, burada sistem yok.
Evet.
Adam orada biliyor yani geçerse cezayı yiyecek.
Hı hı.
Burada idare ederim diye düşünüyor.
Evet. İş dünyasıyla konuştuğumuzda da hocam başta sanayiciler olmak üzere onların da mesela istediği denetim. Diyorlar ki yani her yerde denetimin olması lazım. Mesela işte organize sanayi bölgesi biliyorsunuz. Yani hocam biz bir şeyleri kağıt üzerinde aslında çok iyi niyetli çıkartıyoruz.
Tabii tabii doğru.
Pratiğe dönerken bir takım fırsatçılar devreye giriyor. Mesela işte organize sanayi bölgesi ne kadar önemlidir biliyoruz. Öyle yüz akı sanayi bölgelerimiz var ki işte gelsin Amerika öğrensin bu işi bizden. Biliyorsunuzdur hocam, sizleri de çağırıyorlardır ziyaret edin diye muhakkak ki.
Evet evet tabii tabii doğru aynen gidiyorum. Çok doğru.
Evet yani bölgeler açılıyor, sanayicilere gidiliyor. Deniyor ki işte bak sana şöyle bir yer ayırdım. En büyük sıkıntılarından biri biliyorsunuz mesela ücretlerin düşük olmasını istiyorlar. Kurla ilgili talepleri var ve araziye ihtiyaçları var. Yani bize arazi bulmanız lazım. Tam organize sanayi bölgesi yapılıyor. Bir gidiyorlar hocam işte tamam benim şuradan şu kadar metrekare yere ihtiyacım var. Peki git şuradan al. Orası kim? İşte oranın sahibi o. Nasıl alacağım? İşte ben bunu sana kiralarım, metrekaresi 10.000 dolardan. Ne ara aldın arkadaşım sen onu? Yani o organize sanayi bölgesi açıldı. Sen ne ara gittin onu aldın da orada iş yapacak sanayiciye bunu kiralamaya kalkıyorsun. Her yerde var hocam, bir açık var yani, bulmak isteyen geliyor ve o açığı buluyor. Peki o zaman sorulara bakayım.
Bütün bunlar sistemsizliklerimizin sonuçları işte.
Evet. Şimdi Trump'la ilgili de hocam size çok soru var. Bayağı bir sorular gelmiş Trump tarafına. Peki hocam biz Trump'la ne yapacağız? Nasıl bir strateji gütmemiz gerekiyor sizce?
Ya ben orada çok net bir görüşüm var. Bizim kimseye göre bir strateji falan gitmemiz gerekmiyor. Biz bu dediğimiz yapısal reformları yapar, doğrularımızı yaparsak hiç kimseye aldırmadan yolumuzda gidebiliriz. Yani sonuçta Trump yatırımcıyı etkileyecek, etkiler belki ama çok büyük bir etki. Yani burada biz dört dörtlük bir Diyelim ki hukuk sistemimizi hakikaten Avrupalı gibi yaptık. Yatırım koşullarımızı ona uydurduk. Demokrasimizi düzgün hale getirdik. Yani bayağı bir şeyi toparladık. Bu yapısal reform dediğimiz şeylerin hepsini diyelim ki yaptık, becerdik. Buraya gelir adamlar ya. Trump'a falan ihtiyaç yok ki. Amerikalı gelir buraya yatırım yapar.
Evet.
Nitekim biz hatırlarsınız 2001 krizinden sonra 2005 yılında Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakeresine başladık.
Evet.
İlan ettik. 2006'da başladı müzakere. Ve 2006 yılında Türkiye'ye sadece bir yılda 20 milyar dolar doğrudan yabancı sermaye yatırımı geldi. Halbuki 1923'ten 2005 sonuna kadar gelen toplam doğrudan yabancı sermaye miktarı 15 milyar dolar. Yani o kadar uzun yılda gelen toplam yabancı sermaye, doğrudan yabancı sermaye yatırımının %30 fazla sadece bir yılda geldi. Niye? Avrupa Birliği ile müzakereye başladılar. Bunlar hukuku düzeltecekler, demokrasiyi düzeltecekler, sistem düzelecek, bir sistem olacak diye geldiler. Ve bu 4 yıl sürdü. Toplam 72-73 milyar dolar girdi 4 yılda. Sonra ilişkiler tavsadı, bu düştü. Bir kısmı da gitti zaten çekilip. Ya demek ki ya biz bir sistem mi kurmuştuk? Yok, hayır, ama Avrupa ile müzakereye başladık. Yani hukukumuzu onların normlarına uydurmak için, demokrasimizi uydurmak için, eğitimimizi uydurmak için.
Evet.
Bunları görünce buraya özellikle Avrupalılar çok yatırım yaptılar. Para getirdiler işte, ya işletme satın aldılar, ya yenisini kurdular. Yeni üretim birimleri yaptılar.
Evet.
Sonra büyük bir çoğunluğu geri gitti zaten. Baktılar ki biz giremeyeceğiz.
Avrupa ile şu an aramızda büyük engellerden biri de biliyorsunuz dönüyoruz dolaşıyoruz mülteciler mevzuna geliyoruz. Yani işler yolunda gidiyordur.
Evet.
Şu an en fazla aslında bize ihtiyaç duydukları dönem. Çünkü hep söylediğimiz bir şey var. Yani uyumlu bir milletiz. Beyaz yakalımız da bir şekilde uyum sağlar, mavi yakalımız da bir şekilde uyum sağlar. Hele ki bu kadar küreselleşmenin arttığı bir ortamda herhangi bir şeye sosyal medya aracılığıyla, internet aracılığıyla kolayca ulaşılabilen bir ortamda entegre olmamız artık daha da kolay. Nitekim son yıllarda hocam göçü görüyoruz. Yani beyin göçümüzü görüyoruz özellikle Avrupa tarafına doğru giden ve büyük bir de şeyle karşılanıyorlar, böyle welcome'la karşılanıyorlar orada. Şimdi bunun devam edebilmesi için, yani biz yerimizden yurdumuzdan olmadan Avrupa ile çalışmaya devam edebilelim noktasında da nerede kaldı çalışmak? Vize alamıyoruz ki Avrupa'ya gidelim. Ve gerekçe olarak da hep mülteciler gösteriliyor. Verdiğimiz pasaportlar gösteriliyor.
Evet.
Sonradan gelen vatandaşlıklar gösteriliyor. Hep bir bahane var hocam. Yani bunu nasıl kaldıracağız ortadan?
Bence bunu kaldırmanın bir tek yolu var. Bu mültecilerin geldiği ülkelerle hemen görüşmemiz lazım.
Özellikle Suriye ile Esad'la oturup bunun pazarlığını yapmamız lazım. Alın bunları geri dememiz lazım. Oturup yani ne pahasına olursa olsun üste para da verebiliriz.
Evet.
Yani her gidene belli bir cebine para bile konulabilir. O kadar yani. Ama mesela bunu söylediğin zaman sanayici karşı çıkıyor. Küçük boy sanayiciler özellikle.
KOBİ'ler, evet.
Çünkü bu adamları ucuza çalıştırıyorlar. Yani hem bu adamları ucuza çalıştıralım, hem bunların yaptıklarından şikayetçi olalım. Böyle bir dünya yok. Yani ya bunları yollayacağız, pahalıysa da pahalı, ucuzsa da ucuz, onunla uğraşacağız. Ya da bunlara katlanacağız, o zaman vize alamayacağız.
Evet.
Böyle bir sorunumuz yoktu bizim yani. Vize sorunumuz yoktu.
Evet.
Her zaman vize alıyorduk ama vize alabiliyorduk. Sonunda şimdi vize alamaz noktaya geldik işte. Bütün hepsinde sıkıntı var.
Peki hocam burada kapsayıcı devletçiliğin bir şekilde çözüm olacağını düşünür müsünüz?
Yani nasıl mesela kapsayıcı devlet?
Kastettiğim şu hocam, mesela diyelim ki işte herkesin mutlu olabileceği, optimumda buluşabileceğimiz nokta nedir?
Nasıl? Öyle bir şey yok.
Yok, evet.
Herkesi mutlu edebileceğimiz bir yer yok.
Evet, hepimizi mutlu edebilecek.
Yani birileri mutsuz olacak. Şimdi mesela biz bu sığınmacıları yolluyoruz dersek sığınmacılar mutsuz olacak. Bir. İkincisi onları ucuza çalıştıranlar mutsuz olacak. Ama bu böyle yani. Yani asgari müşterek diye bir şey var.
Evet.
Azamide mutlulukta buluşamayız. En az mutlulukta ya da en az mutsuzlukta buluşturabiliriz toplumu ancak. Dolayısıyla hepimiz fedakarlık yapacağız. Burada çare yok yani.
İşte çözümüm şu. Söylüyorum hemen. Şimdi Avrupa'ya gidiyoruz, diyoruz ki merhaba Avrupa, bana bir fon oluştur. Hepimiz çok mutlu olacağız. Fonumuzun adı da bu. Hepimiz çok mutlu olacağız fonu. Fon oluştur. Göndereceğim ben onları. Ceplerine para da koyacağım. Söz veriyorum, sınırdan geçmelerine de izin vermeyeceğim. Ama bizim artık entegre olmamız gerekiyor. Çünkü ABD senin üstüne çökecek. Bir tarafında Rusya, evet, bir tarafında Rusya, öbür tarafında ABD.
Avrupa'ya diyoruz bunu. Evet.
Biz birbirimize tutunmak zorundayız. Çin'le çalışabilmenin yolu ki bak geliyor burada tarifeler artacak.
Bunlar zannediyorum söylüyorlardır zaten de.
Gerekirse ambargo. Söylüyorlar mıdır?
Bence söylüyorlar.
İşte ben bunu işte Amerika'yı yeniden icat ediyorum ama hocam.
Şöyle yani bunları söyleyenlerle uygulayanlar aynı kişiler değil. Yani mesela Avrupa'ya bunları söylediğin zaman tamam yani gönderdik.
Tamam.
Şimdi gel bakalım diyecek. Benim hukuk normlarımı kabul ediyor musun? Benim demokrasi normumu kabul ediyor musun? Çünkü Avrupa Birliği dediğin öyle bir yer. Hep birlikte o tarafa gideceğiz. Ne yapacağız yani? Hukukun bağımsız olacak. Burada yürütme temsilcisi olmayacak. Tamamen atamaları bağımsız olacak. Parlamentoyu kuracaksın, yeniden oluşturacaksın. Erkleri ayıracaksın, güçler ayrımına gideceksin. Şu bu yani adamın demokrasi standartları bir kişi karar vermeyecek. Şimdi biz bunları kabul ediyor muyuz? Ediyorsak bence bir sorun yok. Zaten devam edebiliriz görüşmelere.
Şey yapsak desek peki tam yaparız biz bunları.
Yaparız da olmuyor. Yok.
Yaparız.
Yok. Çünkü biz bunu 50 yıldır yaparız dedik.
He falan deyip. Evet.
Artık buna inanmıyor.
İnanmıyorlar artık. Yani.
Mesela bu şey de öyle. Ekonomi programı yapıyoruz ya, vatandaş niye inanmıyor buna? Çünkü biz 50 yıldır yapacağız diyoruz.
Evet.
Enflasyonu düşüreceğiz. Nasıl düşüreceğimizi anlatmıyoruz.
Program öyle olmaz. Program enflasyonu 2025'te 17'ye indireceğim. 20'ye indireceğim.
Hı hı.
Oradan geriye geleceksin. 2017 Kasım'ında ne yapacaksın? Ekim'inde ne yapacaksın? Eylül'ünde ne yapacaksın? Bugün ne yapacağına kadar geleceksin ki sen ne yapacaksın da 20'ye ineceksin.
Hı hı.
Biz bunları söylemiyoruz. Diyoruz ki enflasyonumuz şimdi %45, 49. 2025 sonunda 20'ye ineceğiz. Nasıl ineceğiz? İşte bir takım yuvarlak laflar, şöyle yapacağız, böyle edeceğiz falan. Olmaz yani. Her birini göstereceksin bunları.
Artık Avrupa'yı inandıramazsın Süheyla DPT başkanı olarak diyorsunuz hocam bana, anlıyorum ben.
Kendimizi inandırmamız lazım Süheyla Hanım.
<laughs> Sen önce kendini inandır diyorsunuz hocam.
Ya hayır öyle değil mi yani? Şimdi kendin inanmamışsın bir şeye, kendi yatırımcını ikna edememişsin.
Evet.
Gidiyorsun Avrupa'yı ikna etmeye çalışıyorsun.
Evet. Ya işte benim de derdim orada böyle fon çekebilirsem hocam, Çinlilere burada alan açacaktım. İstediğim üretimi yaptıracaktım.
Hayır ama senin dediğin fonu alırsak onu da yer içer, bir şey yapmayız yani.
Peki.
Biz seviyoruz öyle para, boştan para bulalım giyelim diye.
Evet, peki.
Sorular çoğaldı galiba.
Evet, sorular çok fazla hocam. Cari açık endişe kaynağı olmaktan çıktı mı?
Çıktı. Çıktı. Şu anda çıktı.
Çıktı mı hocam?
Şu anda çıktı. Şöyle bir şey yani işte %1'in altına geldik galiba. %0,8 mi 0,7 mi ne oralara kadar geriledik. Dolayısıyla gerçekten öyle. Yani 11 milyar dolarlardayız. Geçen yılın sonunda 45 milyar dolardı cari açık. Çıktı ama hani derler ya, sor bakalım nasıl çıktı?
Nasıl çıktı? <laughs>
Aynen öyle. Yani çıktı, çıktı ama ithalatımız düştüğü için çıktı bir. Altın ithalatına kısıtlama getirdiğimiz için çıktı iki. İhracatımız biraz arttı ama öyle hani cari açığı böyle kurtaran tek şey gibi görünmüyor. İthalatımız düşmesi zaten sanayi üretimimizi düşürdü, büyüme düştü. Yani bizim cari açıkla büyüme arasında tuhaf bir ilişki var. Bir türlü içinden çıkamadığımız. Cari açık düştüğü zaman büyüme de gidiyor.
Evet.
Yani iyi bir şey mi? Eğer büyümeyi bir yerde tutabilsek, yani dörtlerde tutabilsek, hadi beş olmasın da dörtlerde tutabilsek de cari açık %1'lere düşse fevkalade iyi. Ama öyle olmuyor maalesef. Onun için hani cari açığın düşmesi olumlu ama peşinden büyümeyi de düşürmesi olumsuz.
Evet. Huli Hanım gelmiş, sabah izleyicilerimizden biri demiş ki Kissinger ne güzel demiş, ABD'nin düşmanı olmak kötüdür, dostu olmak ölümcüldür. Evet.
Evet, yani bir şeyde bu uluslararası ilişkilerde dost ve düşman ilişkileri çok tutarlı ilişkiler değil. Çok olan ilişkiler de değil.
Evet. Türkiye'nin özel bir enflasyon hedefi olmalı mı acaba diye sormuş izleyicimiz.
Var. %5 Merkez Bankası'nın hedefi biliyorsun.
Çok sevdiniz.
25 yıldır %5 hiç yanına yaklaşamadığımız bir hedef.
Evet. Peki. Sanayi...
Ya önemli olan hedefi koymak değil. Benim dediğim gibi o hedefi koyduğun zaman oraya nasıl geleceğini gün gün, ay ay, hafta hafta anlatman lazım. Burada şunu yapacağım. Faizi arttıracağım. Burada işte ne bileyim Hukukun üstünlüğünü sağlayacağım. Burada bunu yapacağım. Şurada şunu yapacağım. Bunları koyacaksın ki bu hedef bir tutarlı hale gelsin. Yoksa %5 hedef orada duruyor işte yıllardır.
Evet. Peki biz sanayi devrimini kaçırdık. Dijital devrimden de uzağız demiş izleyicimiz.
Dijital devrimde sanayi devrimine göre daha iyiyiz. Yani bizim genç kuşak bayağı iyi. Evet, böyle devrim yapacak şeyler belki yapamıyoruz ama en azından işin içindeyiz. Sanayi devrimini biz aşağı yukarı Osmanlı 100 yıl falan kaçırdı yani.
Evet.
Hiç içinde olamadı. Ta Atatürk'ten sonra yeniden bu işlere içine girmeye başladık. Yani sanayi devrimi dediğimiz şey 1700'lerin sonunda 1800'lerde ortaya çıktı. Bizim olaya girmemiz 1925'leri falan buldu. Dolayısıyla 100, 125, 150 yıla yakın bir süre sanayi devriminin dışında kaldık biz. Dolayısıyla oraya dönmemiz çok kolay olmadı ama dijital devrimin hep bir yanda kenarında, içinde, ortasında değilsek bile kenarında, köşesinde bir yerlerdeyiz yani. Fena değil o kadar. Çocuklar kendilerine göre bir takım şeyler, software programlar yazıyorlar. Bir sürü gençler var burada. Fena değiliz yani.
Evet.
Çok çok umutsuz değil orası.
Orada biraz daha umut var olabiliriz. Murat Yıldız demiş ki tüketerek büyüyoruz hocam. Yani bizim büyüme rakamımızın tam göbeğinde tüketim malları olduğu için bu sonuçla karşılaşıyor olabilir miyiz demiş. Geçenlerde de konuşmuştuk hocam sizinle. Yani böyle küçük Amerika küçük Amerika diyoruz ama siz de anlatmışsınız yok Süheyla, yani biz aslında hep tüketmeye çok yakındık. Yani yeni bir şey değil bu bizim kültürümüzde. Tüketiriz ve tükettiğimizde gösteririz diye anlatmışsınız hocam.
Tabii gösteriş tüketimi yaygındır bizim gibi ülkelerde. Öyle olmasa bu kadar arabalar bilmem şeyler olmaz. Yani normalde kültürlü zengin bir aile çok böyle yaşadığını çok göstermez. Çok sevmez onu. Hani magazin şeyleri hariç.
Old money dediğimiz.
Onlar hariç. Evet. Ötekiler biraz hep geridedir. Yani evini açmaz, bilmem şeyini. Bu çok akıllıca bir iş değil bunu göstermek. Biz çocukken de böyleydi. Yani o zaman böyle işte kendine göre şeyler vardı falan. Ben mesela böyle dışarıda barbekü yapılmazdı.
Evet.
Herkes et yer yiyemez vesaire diye. Bunlar hep düşünülürdü. Şimdi böyle değil. Şimdi bizim gibi ülkelerde bu çok gösterişe döndü. Aslında zengin ülkelerde bile gösterişe döndü. Ama böyle bir ortam var maalesef, böyle gelişti işler. Bunu gösteriyor insanlar.
Evet.
Ama şu çok da doğru değil. Yani tüketerek büyüyoruz. Doğru. Amerika da tüketerek büyüyor. Çin filan tüketerek büyümüyor pek. Onlar bol tasarruf yapıyorlar ama bütün Avrupa tüketerek büyüyor. Oralarda da yani bizde tüketim harcamalarının toplam gayri safi yurt içi hasıladaki payı %55-60 civarında. Amerika'da da aşağı yukarı öyledir. O civarlardadır. Bu bir şey. Ama bir yandan da üreteceksin ama ürettiğini yüksek teknolojili mal üreteceksin. Yani sattığın mal vazgeçilebilir bir mal olmayacak. Biz ne yapıyoruz? Mesela tekstil ürünleri satıyoruz.
Değil mi? Tekstil ürünleri ilk vazgeçilecek ürünler.
Evet.
Yani karşı tarafta bir sıkıntı varsa, ekonomik sıkıntı, insan bir ceketi varsa ikinci bu sene almayayım diyebilir. O zaman sen düşüyorsun geriye. Ama ürettiğin şeyler işte şu laptopun bilmem nesi, ötekinin filan bunlarsa buralardan çok kolay vazgeçilemiyor. Çünkü bunlar para kazanmanın bir yolu zaten. O nedenle mesela Kore'ye bakıyoruz. Hani hep gösterilir ya Türkiye ile rakip gibi. Kore dışarıya sattığı malların %19-20'si yüksek teknolojili mal. Bizim %3-3,5. Gerisi orta ve düşük teknolojili mal. Bunu arttırmamız lazım. Sonra mesela markamız yok bizim. Türkiye hayatı boyunca hiçbir marka çıkaramadı. Dünya çapında yani. Böyle herkesin tercih edebileceği.
The Türk diye anılacak.
Ya böyle bir şey yok. Markalarımız var mı dünyada bilinen? Var ama bunlar dünya markası değil.
Var.
Şimdi vermeyeyim isimlerini ama dünya markası dediğimiz Kore'nin 6-7 markası var. Dünya markası.
Tröst hocam.
Ha?
Tröst.
Tabii çünkü buralarda Kore inanılmaz teşvikler vermiş.
Evet.
Yani dünya ile rekabet edebileceği, öne geçebileceği şeylerde Japonların birçok markasını sildiler o yüzden.
Evet.
Biz böyle bir şey hiç yapmadık. Biz ya sektörün tamamına veriyoruz teşviki ya illere veriyoruz. Böyle birini seçmiyoruz. Yani şöyle bir markamız var. Bu dünya çapında bir marka olur. Şuraya verelim, ötekileri boş ver. Buraya yığalım, ötekini buraya yığalım. Şöyle yapalım. Böyle bir şeyimiz yok. Teşvik sistemimiz yanlış. Yani.
Yani belki de öyle bir pilot şehir seçilmesi gerekiyor hocam.
Yok, şehirle ilgili değil. Şey seçeceksin. Marka hiç ötekilerle uğraşmayacaksın. Yani diyelim ki bir tekstil markamız var bizim. Çok iyi olacağına inanıyoruz. Buraya teşviki, tanıtmayı, bütün fonlarını yığacaksın ve bunu bir dünya markası yapacaksın. İşte dünyada duyulmuş İtalyan markaları, ne bileyim İngiliz, Alman, Amerikan markaları, onlar gibi bir yere çıkarmaya uğraşacaksın bunu.
Evet.
Sen herkese belli bir isim altında tekstilde bütün herkese aşağı yukarı aynı teşvikleri veriyorsan o teşvik olmuyor zaten. O bir hak gibi oluyor, gidiyor.
Evet. Ve ben bu haktan nasıl faydalanırım peşine düşüyor orada da vatandaş.
Öyle oluyor sonuçta.
Yani şehri aslında onun için söylemiştim hocam. Yani o alan her şey o konuda sadece o marka için çalışacak bir şehir.
Olabilir.
Her şeyiyle onun için var olacak.
Evet.
Yani eğitimle bunun için.
Şehir seçtiğin zaman şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Yandaki şehir ben de bilmem ne yaptım bana da ver diyor. Bu böyle. Sonunda biz bütün şehirlere veriyoruz sonunda yani.
Sıranı bekle deriz hocam. Evet, peki.
Oradan kurtulamıyoruz. İşte burada da siyasetin teknik konuya karışması örneği burada da var.
Evet.
Buraya karıştın mı, siyaseti soktun mu gidiyorlar. Hı.
Evet. Hocam süremizi biz doldurduk ama benim iki tane sorum var. Yanıtlamadan sizi bırakmak istemedim, yanıtını almadan. Bir hocam, biz krizde miyiz değil miyiz? Hep bu söyleniyor biliyorsunuz. Aman işte ülke ekonomisi krize girdi. Yok yok kriz değil diye. Biz kriz yaşıyor muyuz yaşamıyor muyuz hocam? Tam olarak yaşadığımız nedir?
Enflasyonun %50'ler civarında olduğu bir yer, hatta 30'un üstünde olduğu bir yer krizdedir. Bunun, yani bu lafı evirip çevirmenin hiçbir anlamı yok. Bu enflasyonu alıp İngiltere'ye, Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya koysanız kriz var mı yok mu orada? Derhal kriz olur. Bizde olmuyor kriz.
Niye olmuyor?
Çünkü biz buna alışığız. Arjantin'de de olmuyor. Şu Arjantin'e baktığın zaman kriz var mı? Yok. Herkes yiyor içiyor. Aynen bizim gibi. Bütün restoranlar dolu, kafeler dolu. Yollar arabalardan geçilmiyor. Enflasyon %190. Neden? Çünkü adamlar 50 yıldır böyle bir enflasyonla yaşıyor. Biz de öyle. Biz de kaç yıldır, yani 80'lerden beri, değil mi?
Evet.
Böyle çift haneli %70'ler, 60, 80 o civarlarda bir enflasyonla yaşıyoruz. Alışmışız. Biz bunu kriz gibi görmüyoruz. Ama mesela asgari ücreti arttıralım mı dedi, aman enflasyon artar diyoruz, krize dönüşüyor hadise.
Evet.
Bizim kriz anlayışımız daha ziyade işsizlik. Yani büyümenin eksiye gelmesi, küçülme, artı insanların işten çıkarılması. Bunu biz 2001'de yaşadık ve onu kriz diye algıladık. Yani her ülkenin kriz algısı farklı. Biz enflasyonu kriz diye algılamıyoruz ama o gerçek bir kriz.
Evet.
İşten çıkarılma ve küçülme aşamasına geldiğimiz zaman o krizdir diyoruz.
Evet. Eve ekmek götürebiliyor muyuz, götüremiyor muyuz şahsen? Yardımlar olmadan, sosyal yardım olmadan işte orada orası kriz diyorsunuz.
Oralarda kriz diye düşünüyoruz. Yoksa fiyat pahalı falan çok aldırmıyor.
Peki.